Merih, Kapılı Han'dan uzaklaşıp güvenli bir yere gider. İstanbul'un yeraltı dünyasında Bilge Sami adında biri var. Eski bir dövüşçü ve her şeyi bilen bir adam. Eğer gece pazarında hayatta kalmak istiyorsa ondan bilgi almalı. Merih, Sami'nin saklandığı bir antikacı dükkanına girer. Dükkan eski kitaplarla, haritalarla dolu. İçeride nargilesini tüttüren yaşlı ama sert bakışlı bir adam var. Bilge Sami,
Sana kim dedi ki buraya gel?
Merih.
Gece pazarına gideceğim.
Bilge Sami gözlerini kısar.
Orada seni ya zengin ederler ya da öldürürler. Hangisini istiyorsun?
Merih,
Kitabın peşindeyim. Bana yol göster.
Bilge Sami.
Oraya gitmeden önce birine ihtiyacın olacak. Sana göz kulak olacak biri.
Merih'e bir yol arkadaşı mı katılacak? Yeni yol arkadaşı Adonis. Adonis, İstanbul'un arka sokaklarında büyümüş, dövüş yetenekleriyle tanınan biri. Hızlı, çevik ve tehlikeli. Gece pazarında hayatta kalmak için en iyi rehberlerden biri olabilir. Sami, nargilesinden bir nefes alır ve gözlerini Merih'e diker.
Gece pazarında tek başına uzun süre yaşayamazsın. Sana birini ayarladım. Adı Adonis. Ama dikkat et. Onun güvenini kazanmak kolay değildir.
Merih,
Ona neden güveneyim?
Bilge Sami gülümseyerek.
Bana güveniyorsan ona da güveneceksin.
Merih, Adonis ile tanışmak için Sami'nin tarif ettiği eski bir kahvehaneye gider. İçerisi loştur, tavanda sigara dumanları dolaşıyor. Arka köşede deri ceketli biri sessizce çayını içiyor. Gözleri bir avcı gibi.
Sen Adonis misin?
Adonis, başını kaldırmadan.
Kim soruyor?
Sami gönderdi.
Adonis, hafif bir gülümsemeyle.
Demek kitabın peşindesin. Eğlenceli olacak.
Artık ikisi birlikte gece pazarına giderek kitabın peşine düşecekler. Ancak orada onları nasıl tehlikeler bekliyor? Merih, gece pazarına gitmeden önce Adonis'in gerçekten güvenilir olup olmadığını görmek istiyor. Onun dövüş yeteneklerini ve sadakatini test etmeye karar veriyor.
Üzerindeki deri ceket hafifçe açılıyor ve belindeki bıçak parlıyor. Merih, onun gerçekten işinin ehli olup olmadığını anlamak için bir plan yapıyor.
Sana güvenebilmem için ne kadar iyi olduğunu görmem lazım.
Adonis gülümseyerek.
İlk iş olarak beni mi test edeceksin? Hoşuma gitti.
Eğer beni ikna edemezsen gece pazarında ilk darbeyi sen yersin.
Merih, Adonis'i bir ara sokağa götürüyor. Elinde bir bozuk para çıkarıyor.
Eğer gerçekten iddialıysan bu parayı yere düşmeden yakala.
Merih, bozuk parayı havaya atıyor ve tam yere düşerken düşman gibi bir hamle yapıyor. Adonis anında refleks gösterip parayı havada kapıyor ve aynı anda bir adım geri çekilip dövüş pozisyonuna geçiyor. Adonis gözlerini kısarak.
Eğlenceli olacak demiştim.
Merih, Adonis'i son bir teste sokmak istiyor. Yakınlarda bir grup belalı tip var. Bu adamlarla baş edebilir mi?
Şu köşedeki adamlardan biri geçen hafta Sami'ye ihanet etmiş. Gidip onlara selam verelim.
Adonis gülerek.
Demek gerçek test şimdi başlıyor.
Adonis, üç kişilik çeteye doğru ilerlerken Merih sessizce izliyor. Kavga kaçınılmaz. Adonis'in gücünü kanıtlama zamanı. Merih köşede sessizce izlerken Adonis doğrudan çete üyelerinin yanına gidiyor. Adamlar ilk başta onu umursamıyor ama Adonis'in gözlerindeki tehdit dolu bakış onları huzursuz ediyor. Adonis,
Bilge Sami'ye ihanet ettiğinizi duydum.
çete lideri, gülerek.
Ne olmuş? Bizi tehdit mi ediyorsun?
Adonis, soğukkanlı bir sesle.
Hayır, sadece bir ders vereceğim.
Adonis, liderin yüzüne sert bir kroşe indiriyor. Adamın başı yana savruluyor. Masadaki bardaklar devriliyor. Kalan iki adam hemen saldırıya geçiyor. İlk rakip bıçağını çekerek Adonis'e doğru hamle yapıyor. Adonis hızla yana çekilip adamın bileğini yakalıyor ve tek bir hamlede bıçağı elinden söküp yere fırlatıyor. Ardından sert bir dirsek darbesiyle adamın karnına vuruyor. Adam dizlerinin üzerine çöküyor. İkinci rakip sandalyeyle saldırmaya çalışıyor. Adonis anında eğilip sert bir sağ kroşe patlatıyor. Adamın yüzü yana dönüyor, sandalye yere düşüyor. Adonis sol eliyle adamın yakasını kapıyor ve onu masaya çarpıyor.
Son rakip, lider tekrar toparlanıp yumruk sallıyor ama Adonis eğilip diz darbesiyle onu yere seriyor. Üç adam da birkaç saniye içinde yerde kıvranıyor. Kahvehanedeki diğer müşteriler sessizce izliyor. Birkaç kişi kaşlarını kaldırıyor, bazıları gülümseyerek başını sallıyor. Merih hafifçe gülümseyerek.
Sanırım testten geçtin.
Adonis derin bir nefes alarak.
Bundan şüphem yoktu.
Adonis sert ve acımasız gücüyle yeteneklerini kanıtladı. Artık Merih ve Adonis gece pazarına gitmeye hazır. Ancak bu zaferin bir bedeli var. Kahvehaneden çıktıklarında gizemli bir adam onları izliyor. Gölgenin içinden fısıltı gibi bir ses duyuluyor.
Demek kitabın peşindesiniz. O halde gerçek oyun şimdi başlıyor.
Kim bu gizemli adam? Düşman mı yoksa başka biri mi?